Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi olan Cenab-ı Allah'a, selatu selam ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, tüm ashabına ve kıyamete kadar ihsan ile onun peşinden gidenlerin üzerine olsun. Saygıdeğer Camia TV izleyicileri, Fıkıh ve Hayat programımıza hoş geldiniz. Bugün inşallah günümüz dünyasında Müslümanları meşgul eden çok önemli bir konu olan helal gıda ve katkı maddeleri meselesini ele alacağız. Kıymetli kardeşlerim, insanı mükerrem kılan İslam, hayatın her alanında helal, temiz ve sağlıklı bir yaşamı hedeflediği için yaşamın yapı taşı olan gıdalara özel önem vermiştir. Hatta yaratılma gayemiz olan Allah'a kulluğun tezahürü, salih amel ancak ve ancak helal ve temiz gıdalarla mümkün olacağını ayet ve hadislerde ifade edilmiştir. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Efendimiz hadis-i şeriflerinde Allahu Teala temizdir, sadece temiz olanları kabul eder. Allahu Teala peygamberlerine neyi emrettiyse müminlere de onu emretmiştir der ve ayeti kerimeye okur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhar rusulu kulu minet tayyibati ve'melu saliha inni bima ta'melun alim. Sadakallahul azim. Ey peygamberler, tertemiz olan şeylerden yiyin, güzel ve salih ameller işleyin der ve şöyle devam eder aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Bir kimse Allah yolunda uzun seferler yapar. Saçı başı dağınık, toza toprağa bulanmış vaziyette ellerini gökyüzüne açarak Ya Rabbi, Ya Rabbi diye dua eder. Halbuki onun yediği haram, içtiği haram, gıdası haramdır. Böyle birinin duası nasıl kabul edilir buyurur. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, haram lokmalarla beslenen helal ve nezih bir hayat bekleyemez ve umamaz. Eskiden helal lokma denildiğinde helal kazanç anlaşılmaktaydı. Oysa bugün helal lokma denildiğinde gıda ürünlerinin içeriği, hazırlanma evreleri gibi çok farklı faktörler anlaşılmaktadır. Böyle olmasının en başlıca sebebi dünya nüfusunun hızla artması, tabi gıdaların insanların %25'ine ancak yetebilmesi sonucu sanayi üretimine yönelmek zorunda kalınmasıdır. Bunun tabii ki başka sebepleri de vardır. Örneğin beslenme alışkanlıklarının değişmesi, dengesiz gıda dağılımı, israf ve ucuz gıda üretimi gibi.
Bu saydığımız sebepler sonucunda gelişen gıda teknolojisi ile birlikte bitkisel, mikrobiyel ve hayvansal kaynaklardan elde edilmiş pek çok katkı maddelerinin farklı amaçlarla gıda üretiminde yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. Örnek olarak mesela, İslam'da yenilmesi haram kılınan domuzun neredeyse her organından farklı maddeler üretilip gıda imalatında kullanılmaktadır. Aynı şekilde alkol, gıda endüstrisinde kullanılan en önemli maddelerden birisi haline gelmiştir. Artık geleneksel olarak tüketilen sade gıdaların yerini imalatında pek çok ham maddenin kullanılmasıyla karmaşıklaşan işlenmiş gıdaların yaygın hale gelmesi helal gıda problemini gündeme getirmiştir. Bizler de böylesine önemli bir meseleyi Camia TV aracılığıyla açıklık getirmek istedik. Değerli kardeşlerim, ele alacağımız konuyu 6 başlıkta sizlere takdim etmek isterim. İlk olarak gıda katkı maddesi, ikinci olarak jelatin, üçüncü olarak örnekleriyle istihale kavramı, dördüncü olarak istihale ile ilgili alimlerin görüşü, beşinci olarak günümüz alimlerin jelatin konusundaki eğilimleri, altıncı olarak ve son olarak sonuç bölümünde tercih edilen görüşleri ele alacağız. Sonuç bölümü tabii ki bütün görüşlerini değerlendirerek tercih ettiğimiz görüşü gerekçeleriyle detaylı bir şekilde inşallah ele almış ve sonuçlandırmış olacağız. İlk olarak gıda katkı maddeleri nedir? Bunu ele alalım. Gıda katkı maddeleri tek başına besin olarak tüketilmeyen, gıda ham maddesi veya yardımcı maddesi olarak da kullanılmayan ancak gıdanın üretiminden tüketimine kadar her aşamada teknolojik amaçlarla gıdaya ilave edilen maddelerdir. Genel itibarıyla katkı maddelerinin kullanılma sebebi gıdaların raf ömrünü uzatmak veya görünüm, lezzet, koku ve kalitesini artırmak gibi 32 değişik fonksiyon olduğundan bahsedilir. Katkı maddelerinin üretilmesinde kullanılan maddelerin bazıları hayvani veya bitkisel menşeli olabildiği gibi bazıları mikrobiyal veya sentetiktir. Bugün ele alacağımız konu helal olmayan hayvansal kaynaklardan elde edilen gıda katkı maddeleridir. Bir diğer başlığa geçmeden önce tayyibat ve habais kavramları sık kullanacağımız için her iki kavram üzerinde kısaca durmak istiyorum. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim ve sünnette helal gıdalar için temiz ve yararlı olan manasında tayyibat ifadesi kullanılırken haram gıdalar için necis ve zararlı manasında habais ifadesi kullanılır. Onun için dinen pis ve necis olan şeyler derken bizim anladığımız şekilde madden pis olması gerekmez.
Manen pis nesne anlamına gelir. Yani kullanılması caiz olmayan, haram olan maddeler veya gıdalar anlamında kullanılır. Kıymetli kardeşlerim, gıda katkı maddelerini açıkladıktan sonra Müslümanların gündeminde hala sıcaklığını koruyan jelatini ele alalım. Jelatin nedir? Jelatin, sığır, domuz, balık ve kümes hayvanlarının kolajeninden elde edilen bir protein türüdür. Bu hayvanların deri, kemik, kıkırdak ve bağ dokusu gibi kısımlarından uzun süre kaynatılması, asit ve kireçle muamele edilmesi sonucunda elde edilen şeffaf ve yumuşak bir maddedir. Ürünlerin açıklamalarında bazen E441 numaraları ile bazen de jelatin olarak isimlendirildiğini görebiliriz. Dünyada %95'i gayrimüslimler tarafından üretilen jelatinin ucuz olması nedeniyle Batı'da %95 oranda domuzdan elde edilmektedir. Değerli izleyiciler, jelatin özellikle gıda ve ilaç üretiminin yanı sıra sanayide de kullanılmaktadır. En çok kullanıldığı alan jöleler ve jelatinli şekerlemelerdir. Ayrıca hazır gıdalarda sabitleştirici, kıvam artırıcı olarak kullanıldığı gibi dondurma, reçel, krem peynir ve margarinlerde yapı elemanı olarak kullanılır. Son zamanlarda jelatin, light adı altında piyasaya sürülen ürünlerde de ortaya çıkmaktadır. Yoğurt, peynir, tereyağı ve krema gibi light gıdaların büyük bölümünde kalorinin azaltılması için jelatin kullanıldığı tespit edilmiştir. Evet kardeşlerim, jelatin hakkında kısa da olsa bir bilgilendirme vermeye gayret ettik. Şimdi de meselenin fıkhi perspektiften bir göz atalım inşallah. Öncelikle hayvansal kökenli katkı maddelerinin dönüşüme uğraması hükmü ne kadar etkiler sorusunu ele alalım. Bu meseleyi çözebilmek için fıkıh kitaplarımızda istihale kavramını doğru bir şekilde anlamamız gerekmektedir. O halde istihale neye denir? Sözlükte istihale bir şeyin önceki durumundan başka bir duruma dönüşmesi diye tarif edilmektedir. İlk asırlardan itibaren kullanımı yenilip içilmesi haram olan bir maddenin istihaleye uğraması sonucu fıkıhtaki hükmüne etki edip etmeyeceği alimler arasında tartışılmıştır. İslam dininin temel yasakları arasında yer alan şarap ve domuzun başka maddelerle karışımı ve dönüşümü bu tartışmaların yoğunlaştığı ilk konular olmuştur.
Burada önemli olan nokta şudur kardeşlerim. Fıkıh kitaplarındaki örnekleri temel alarak istihale kavramının mahiyetini ortaya koyarak ondan neyin kastedildiğini belirlemektir. Öyleyse fıkıhta istihale gerçekleştiren faktörler ve bazı örnekler üzerinden açıklayalım inşallah. Örneğin yakma veya yanma yolu ile istihale türünde ateşle yakma neticesinde hayvan pisliği tabiat ve özellikleri bakımından kendisinden tamamen farklı bir şeye, yani küle dönüşmektedir. Dolayısıyla artık necis hayvan pisliği yoktur. Onun yerine temiz olan kül vardır. Bir diğer örnek ise yağın sabuna dönüşmesidir. Mesela içine necaset karışmış zeytinyağı sabuna dönüştüğünde kimyasal değişime uğradığı gibi yeni madde olan sabun özellikleri itibariyle de eski madde olan zeytinyağından tamamen farklı bir maddeye dönüşmüştür. Dolayısıyla istihale gerçekleşmiştir. Dolayısıyla necis olan bir şey tahir, temiz olan bir şeye dönüşmüştür. Kullanımı da caizdir. Diğer faktörlerden, istihale faktörlerden bir tanesi de topraklaşma ve tuzlaşma şeklinde olan istihaledir. Örneğin kendiliğinden ölen hayvanın bir süre sonra toprak haline dönüşmesi gibi. Toprak haline dönüşmesiyle artık o hayvandan söz edilemez. O toprakta biten, o toprakın kullanılması ve o toprakta biten bütün meyveler helaldir, temizdir. Dolayısıyla istihale gerçekleşmiş olur. Yine diğer bir örnek, Tuzla'ya düşen ölen domuz, eşek ve benzeri bir hayvan zamanla çürüyüp tuzlaşınca nitelik değiştirir demiş alimlerimiz. İstihaleye uğramış olur ve o tuzla yine temiz sayılır demişlerdir ve kullanılabilir olduğu ifade edilmiştir. Diğer bir faktörümüz mayalanma, yani fermentasyon sonucunda olan istihaledir. Örneğin mayalanma yoluyla üzüm ve diğer bazı meyve sularının sarhoşluk verici maddeye, yani şaraba dönüşmesi, daha sonra farklı bir mayalanma ile şarabın sirkeye dönüşümünü bu başlık altında tarif edebiliriz. Nitekim sirkeye dönüşen şarabın sarhoşluk özelliği yok olmaktadır. Dolayısıyla şarap sirkeye dönüşünce yeni bir madde haline gelmiş olur. Artık şarapla ilgisi kalmaz. Bir diğer faktörümüz de tabaklama sonucunda olan istihaledir. Örneğin ölen hayvanın derisinin bilinen metotlarla işlenerek temizlenmesidir. Domuz hariç ölmüş bir hayvanın derisi tabaklanmakla temiz sayılır denmiştir.
Fıkıh kitaplarımızda istihale kavramı anlatılırken zikri geçen diğer bir örnek kandan miski amber oluşumudur. Ceylandan elde edilen misk ahusu kanının miski ambere dönüşmesidir. Aslında kan sentezlenir, özelliği değişir ve miski amber olur. Kan pis, necis kabul edilirken bundan miski amber gibi güzel ve temiz bir madde çıkmasıdır. Yani çıkması, yani özelliği tamamen değişmesidir. Bu nedenle kuzu veya oğlak, domuz sütü veya necis bir sıvı içerse o kuzunun eti haram olmaz. Çünkü kuzu necis sıvıyı zaman ve süreç içerisinde ne yapar? Vücudunda dönüştürür ve yok olur, hükmü yok hükmünde olur. Dolayısıyla istihale ile hükmü değişir. O kuzu eti yenmesi caiz olur. Bütün bu örneklerden anladığımız istihale ilkesine temel teşkil eden misallerde tek bir istihale formülünden bahsedilemez. Buradan yola çıkarak istihalenin mahiyeti konusunu daraltan veya genişleten birçok örnek verilebilir. Ancak hükmünü etkileyebilecek, sonucu verecek istihale çoğunlukla kimyasal değişim sonucu fiziksel dönüşümlerdir diyebiliriz. Burada istihaleyi daha iyi kavrayabilmek için fiziki değişim ile kimyasal değişim arasında o ince farkı kısaca anlatalım. Kimyasal olaylarda maddenin yapı taşı olan atom veya moleküller değişirken fiziksel olaylarda sadece görünüm ve şekil değişir. Buna binaen bazı işlemler istihale gibi görünse de necisi temiz hale getiren fıkhi anlamda istihale sayılmazlar. Mesela ateşte kızartmak, öğütmek, parçalara ayırmak, bir maddenin şeklini değiştirmek şer'i anlamda istihale sayılmaz. Çünkü bunlar sadece fiziksel değişimlerdir. Yani yüzünden bir değişim söz konusudur. Özünde hiçbir değişim olmamıştır. Aynı şekilde içine necis idrar dökülmüş bir süt, yoğurt veya peynir yapılmakla temiz sayılmaz. Çünkü sütü necis yapan madde dönüşüm geçirmeksizin olduğu gibi necasetiyle peynir yapılsa da içinde bulunmaktadır. Dolayısıyla istihale buna göre nedir? İstihale bir maddenin kimyasal yapısındaki değişiminden ziyade bir dönüşümün gerçekleşmesi gerektiği anlaşılmaktadır. Zira pişen yemeklerde bir kısım kimyevi değişiklikler olmakla beraber pişmiş bir yemeğin önceki halinden tamamen farklı bir madde olduğu da söylenemez. İstihalede o maddenin aslı ve vasfıyla önceki halinden tamamen farklı yeni bir maddeye dönüşmesi gerektiğini ifade etmiştik.
Bütün bu değerlendirmelerden sonra istihaleyi tarif edecek olursak, terim manasıyla istihale herhangi bir maddenin yapısının yani hakikatinin ve sıfatlarının değişmesiyle kendisinden tamamen farklı olan başka bir maddeye dönüşmesine diyebiliriz. Yani dinen necis haram maddelerin ister kendiliğinden ister müdahale sonucu farklı bir maddeye dönüştürülmesi sonucunda hükmü de ne yapar? Değişir. Evet değerli kardeşlerim, İslam fıkhında istihaleyi gerçekleştiren faktörlerden bahsederek istihaleden ne kastedildiğini ıstılahi tarifine yansıttık. Şimdi ise İslam alimlerinin istihalenin hükmüyle ilgili görüşlerini ele alalım. Alimlerimiz istihalenin fıkhi bir ilke haline gelmesinde hadis-i şeriflerde sabit olan şarabın sirkeye dönüşmesini en önemli örnek kabul etmişlerdir. Bu konuda alimler arasında görüş birliği vardır. Çünkü şarap yeni bir madde olan sirkeye dönüşmüş ve hükmü etkileyen ana özelliği olan sarhoş ediciliği kaybedilmiştir. Yok olmuştur. Ancak şarap dışında necis kabul edilen maddelerin dönüşümü konusunda alimlerimiz ihtilaf etmiştir. Bu konuda alimlerin görüşlerini genel hatlarıyla ikiye ayırabiliriz. Birinci görüşü savunanlar, onların başında Hanefiler çektiği gibi cumhur ulemanın görüşüdür. İstihale ilkesini mutlak olarak kabul ederler. Şarabın sirkeye dönüşümüne kıyas ederek kökeni necis olan bir madde ister kendiliğinden ister müdahale sonucu istihale yoluyla temiz bir maddeye dönüşür ve helal olur demişlerdir. İkinci görüşü savunan alimler ise istihalenin alanını daraltmayı tercih etmişlerdir. Onlar alimlerden bir kısmı istihalenin kendiliğinden dönüşme şartıyla kökeni necis olan maddelerin istihaleden istisna ederek diğer kalan maddelerde haramlarda caiz olduğunu, mümkün olduğunu ifade etmişler. Ancak kökeni necis olan maddeler, asli itibar necis olan domuz gibi maddelerde istihale söz konusu olamaz demişlerdir. Diğer bir kısım alimler de sadece Kur'an ve sünnette açık bir şekilde belirtilen örneklere hasretmişlerdir. Ve bunun dışındaki istihale örneklerini kabul etmemişlerdir. Evet kıymetli kardeşlerim, her iki görüşün dayanakları fıkıh kitaplarında enine boyuna tartışılmış. Geçmişte ve günümüzde ileri seviyedeki araştırmacı muhakkik alimler başta Hanefiler olduğu cumhur ulemanın görüşünü tercih etmişlerdir. Yani neydi o? Kökeni necis bir madde istihale yoluyla temiz bir maddeye dönüşür demişlerdi.
İlkesel bazda istihale günümüz fıkıh akademileri, ilmi araştırma merkezleri ve önde gelen alimler tarafından da genel kabul görmüştür. Ancak gıda katkı maddelerinden jelatin örneğinde olduğu gibi geçmiş fıkıh kitaplarımızda benzeri olmayan meselelerde günümüz alimleri de aralarında farklı değerlendirmelerde bulunmuşlardır. Bu görüş ayrılığının temel sebebi ise istihalenin mahiyetinin farklı algılanması ve hangi düzeyde bir kimyasal dönüşümün jelatinin temel alınması gerektiği tartışılmıştır. Jelatin konusunda günümüz fetva konseyleri ve alimleri üç grupta toplayabiliriz. Birinci gruptaki alimlerimiz istihaleye uğrasa bile domuzun herhangi bir parçasından alınan maddeye izin verilmemesi gerektiğini savunmuşlardır. Ayni haram olduğu için. Gerekçe olarak da domuzun yasa etiyle değil, bizatihi kendisiyle yani ayniyle necis olduğundan dolayı istihale hükmünü değiştirmez demişlerdir. İkinci grup alimler ise jelatinin tam bir istihale geçirmediğini savunmuşlardır. Dolayısıyla mahiyet ve özellikleri tam manasıyla istihale geçirmediğini ifade etmişler. Gerekçe olarak da jelatinin kökeninde bazı özelliklerini koruduğunu, yapılacak bazı kimyevi deneyler sonucunda hangi hayvandan geldiğini bilinebileceğini söylemişler. Yani aslının domuzdan olup olmadığı bu şekilde tespit edildiğine göre bazı özelliklerini korumaktadır ve istihale tam manasıyla gerçekleşmemiştir görüşünü tercih etmişlerdir. Üçüncü grup alimler ise fıkıh müktesebatımızdaki örneklerden yola çıkarak jelatinin istihale ile kimyevi değişime uğradığını, mahiyet ve özelliklerinin değiştiği kanaatine varmışlardır. Yani jelatin asıl itibariyle haram olan maddelerden dahi olsa istihaleye uğradığı için temiz ve helal bir madde olduğunu savunmuşlardır. Dolayısıyla istihale hakkında her üç yaklaşımın da kendisine göre haklı gerekçeleri vardır. Ancak bizler Avrupa'daki konumumuz ve şartlarımız gereği İslam'ın genel ve özel manadaki maksat ve gayelerini de göz önünde bulundurarak konuya bütüncül bir bakış açısıyla bakıp ve görüşleri değerlendirmemiz gerekmektedir. Sonuç olarak şunu diyebiliriz. Gıda katkı maddeleri konusunda ittifak edilen konularla başlıkları ele alayım.
İlk olarak haram olan maddelerin doğrudan, yani istihale geçirmeden doğrudan hazır gıdalarda veya ilaçlarda katkı maddesi olarak kullanılması haramdır. Zaruret hali hariç hiçbir şekilde, hiçbir surette istifade edilemez. Örneğin içerik bölümüne baktığımızda bir maddenin doğrudan hayvansal yağ içermesi gibi buna bir örnektir yani. Avrupa'da hayvansal gıdalarında çoğunlukla hayvanın yağısı, eti ya domuzdan veyahut da murdar hayvanlardan elde edildiğinden dolayı hayvansal gıda yazdığı zaman doğrudan olan şeyler haram olduğunu kesin olarak artık bilebiliriz ve bundan kesinlikle uzak durmamız lazım. Bu konu ittifak edilen konulardan bir tanesidir. Diğer bir konu, ittifak edilen konu, jelatinin menşei itibariyle helal olan, yani İslam'a göre kesilmiş eti yenen hayvanlardan üretilmesi durumunda gıdalarda katkı maddesi olarak kullanılması tartışmasız caizdir, helaldir. Bunda da ittifak vardır. Bazı İslam ülkelerinde buna titizlik gösterilmektedir. Tabi Avrupa'da bulmamız hasebiyle böyle bir imkanımız şu aşamada söz konusu değildir. Ama üzerine bazen helal jelatin diye de ifade geçen yiyecekler görebiliyoruz. Üçüncü konumuz, noktamız fıkıh kaynaklarımızda zikredildiği gibi bir madde istihalesi gerçekleşirse ortaya çıkan yeni bir maddedir ve yeni bir hükme tabidir. Yani ilke olarak istihale olayı haram ve necis olanı helal ve temiz kılma yollarından biridir. Ancak şuraya şunun altını çiziyoruz. Her kimyasal değişim istihale değildir. Kimyasal değişimden sonra fiziksel dönüşümün de gerçekleşmesi gerektiğini vurgulamak istiyoruz. Kanaatimiz de bu şekildedir. Şu an tercih yapmış olduğumuz jelatin ve domuz gıdalarla ilgili tercihimize geçiyoruz. O da domuzdan üretilen jelatinin tam bir istihale geçirip geçirmediği konusu günümüzde hala ihtilaflı konu olduğundan şüpheden kurtulmak mümkün olmamaktadır. Bazı gıda mühendislerine göre jelatin laboratuvarlarda yapılan incelemeler sonucunda asıl maddesi olan kolajen büyük oranda özelliğini koruduğundan dolayı tam bir istihale geçirmediğini savunmuşlardır. Bir de jelatin gıda katkı maddesi değil, bir gıda bileşeni olarak kabul edenler de vardır. Bütün bu bilgilerden sonra tercihimizi kısa ve öz birkaç satırda dile getirelim inşallah Teala. İlk olarak Avrupa'da İslam'ı temsil eden Müslümanların bilinçli bir İslam kimliği inşa etmelerinde gıda tüketimi hususunda helal ve sağlıklı gıda bilincinin canlı tutulması hayati öneme sahiptir.
Helal ve sağlıklı gıda bilinci demişken bir konunun da altını çizmek istiyorum. Aslında bir parantez açmak istiyorum. Emanetçisi olduğumuz bedenimizin sağlığına ve kısa ve uzun vadede olumsuz etkisi tespit edilmiş olan katkı maddelerinin menşei helal dahi olsa verdiği zararın boyutuna göre mekruh, tahrimen mekruh yahut haram hükmünü alır. Bu gibi durumlarda tüketimi caiz olmaz. Bu konuda hem kendimizi hem de bakmakla yükümlü olduğumuz ailemiz için duyarlı olmak zorundayız. Gıdanın muhteva itibariyle helal olması sınırsız tüketilebileceği anlamına gelmez. Helal ve temiz olan gıdaları ölçülü bir şekilde tüketmekle mükellefiz. Fıkıh kitaplarımıza baktığımızda şöyle der. Bir kişi karnı doyduktan sonra hala yemeğe devam etse bu caiz değildir denmiştir. İhtiyaçtan fazla yiyip içmek israf ve sağlığa dolaylı zararı söz konusudur. Bir de buna gıda katkı maddelerinin günlük kullanım dozajı aşıldığı için sağlığa verdiği direkt zarar eklenince bu konudaki duyarlılığı artırmamız gerekmektedir. Öyleyse kardeşlerim, sağlıklı beslenmeyi nafile bir uygulama olduğu düşüncesinden kurtulmalıyız. Maalesef bu konu unutulmuş konulardan bir tanesidir. Önceliğimizde olmayan konulardan bir tanesidir. Halbuki ayet-i kerimelerde halalen tayyiben, tayyiben ifadesi içerisine sağlıklı, helalın yanında sağlıklı yaşam, sağlıklı besinler girdiğini alimlerimiz ifade etmektedir. Dolayısıyla helalından sağlıklı yaşama konusunda ciddiye almak zorundayız. Tabii ki bu konuda fazla vesveseli değil, ölçülü, gerekçeli verilere dayanarak hareket etmemiz gerekir. Tekrar jelatin kaynağına dönüyorum ve burada bu konuyu noktalıyorum. Jelatinle ilgili kararımıza geliyoruz. Jelatinin kaynağına ilgili domuz öncelikle ağırlıklı olarak domuzdan üretildiği için domuz mutlak olarak haram kılınan ayni necis, yani özü ve mahiyeti itibariyle ittifakla haramdır. Bunda hiç kimsenin şüphesi yoktur. Haram oluşunun amacı akılla kavranamayan taabbudi hükümlerden olduğu da unutulmamalıdır. Diğer haram maddelerde olduğu gibi onlarla bir tutulmaması gerekmektedir. Dolayısıyla domuz bu ümmetin gıdadaki önemli bir imtihanıdır.
Bir de domuz menşeli jelatin temel gıdalardan olmadığı gibi tüketilmediği takdirde toplumun sağlığına zararı da söz konusu değildir. Ayrıca helal alternatifleri de vardır. Sonuç olarak şunu diyoruz. Müslümanların domuz menşeli gıda katkı maddelerinden uzak durması gerekmektedir. Kısa ve öz. Vallahu Teala a'la ve a'lem. Evet sevgili Camia TV izleyicileri, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Fıkıhla hayat kalitemizi artırmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.